Evet çocuklar, Karaca Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde çocuklar birinci sınıf hayat bilgisi dersimizden dördüncü ünitemizi bitirdik. Dördüncü ünite ile ilgili değerlendirme çalışması sorular çözeceğiz. yirmi tane güzel güzel sorularımız var. Ee, hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet sevgili çocuklar, değerlendirme etkinliğimize geçelim. Bugün çocuklar birinci sınıf hayat bilgisi güvenli hayat ünitemizin değerlendirme soruları hazırladım size birkaç tane. Onları birlikte çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Tamam mı? Ben size soracağım çocuklar. Siz cevap vereceksiniz, sonra ben vereceğim. Birlikte yapıp gideceğiz. Okey? Süper. Başlayalım çocuklar inşallah. bir. Nerede oyun oynamak tehlikelidir? Bakın çocuklar, birinci soruyu okuyorum. Nerede oyun oynamak tehlikelidir? A. Çocuk parklarında. B. Okul bahçesinde. C. Taşıt yolu üzerinde. Çocuklar, çocuk parklarında oyun oynamak tehlikeli olur mu? Tabii ki olmaz. Aferin size. Peki okul bahçesinde oyun oynamak? Tabii ki okul bahçesinde oyun oynayacağız. Peki taşıt yolu üzerinde oyun oynayabilir miyiz? Hayır, taşıt yolu üzerinde oyun oynayamayız. Ben bunu işaretliyorum. Şöyle sarı renk işaretledim. Cevabımız taşıt yolu üzerinde olacak. Ve burada bir park resmi var, görüyorsunuz çocuklar, çok güzel. İnşallah çok yakın zamanda bu parklarda tekrardan oynayabileceksiniz. Soru iki. Aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlıştır? Evet çocuklar, bize yanlış olanı soruyor bakın. Zaten koyu şekilde göstermiş yanlışı. İlaçlarımızı büyüklerimizin kontrolünde içmek. Evet, ilaçlarımızı büyüklerimizin kontrolünde içmek yanlış mı doğru mu sizce? Elbette bu doğru. Buraya bir artı atıyorum. Oyuncaklarımızı ortada bırakmak. Çocuklar, oyuncaklarımızı oynadıktan sonra ortada bırakmak doğru davranış mı? Çocuklar tabii ki doğru davranış değil. Aferin size, süper. Oyuncaklarımız doğru davranış değil. Eksi atıyoruz buna. Elektrik prizleriyle oynamamak doğru mu? Bakın burayı iyi oynamamız lazım. İyi okumamız lazım. Ne diyor bize? Elektrik prizleriyle oynamamak. Oynamamak tabii ki doğru davranış çocuklar. Peki burada bakın iki tane ne var? Ma var. Buna dikkat edeceksiniz. Oynamamak değil de oynamak diye okursak biz bu soruyu yanlış yaparız. Elektrik prizleriyle oynamak yanlış davranış ama oynamamak doğru davranış. O yüzden sizden istediğim şu. Soruları okurken lütfen dikkatli ve tane tane okumanız. Tamam mı? Ben sizin doğru bildiğinizi biliyorum zaten. Ama okurken dikkatli okuyalım. O halde burada yanlış olan hangisi oluyor çocuklar? Tabii ki eşyalarımızı ortada bırakmak yanlış oluyor. Cevabımız ne oluyor? B oluyor.
Geçiyorum üçüncü soruya çocuklar. Bir ev resmi görüyoruz. Evle ilgili bir soruymuş demek ki. Evden dışarı çıkarken aile bireylerimize nokta nokta deriz. Evden çıkarken kolay bir soruya benziyor. A. Merhaba deriz. Evden çıkarken merhaba der miyiz? Bence de demeyiz. Aferin. Peki evden çıkarken merhaba demeyiz. Bu değil. Buna hemen şöyle eksi atıyoruz. Evden çıkarken hoşça kal. Aa, evden çıkarken hoşça kal deriz. Peki evden çıkarken afiyet olsun der miyiz? Ne alakası var değil mi çocuklar? Demeyiz. O halde cevabım hangisi oluyor çocuklar? Tabii ki cevabım B oldu. Geçiyorum dördüncü soruya. Evet çocuklar. Evdeki kurallara göre çocuklar hangisini yapabilirler? Çocuklar siz evdeki kuralları biliyorsunuz. Kibritle oynamak. Siz kibritle oynasanız bu doğru olur mu? Hayır. Bakın çocuklar, kibritle oynamak yanlış. Bu eksi. Yanlışı koydum bak. Eksiyi koydum yanına, görüyor musunuz? B'ye geçiyorum. Ocağı yakmak. Çocuklar ocağı biz yakabilir miyiz? Hayır hayır. Bak bazıları ben yakarım diyor. Çocuklar kesinlikle sizler ocağı asla yakamazsınız. Büyüdüğünüz zaman zaten yeterince yakacaksınız. O yüzden şu an ocağı yakmak bize uygun bir iş değil. Yanlış diyoruz buna da. Buzdolabından bir şey almak. Aa evet, bu doğru değil mi? Buzdolabından siz zeytin, peynir bir şeyler alabiliriz değil mi annemize yardımcı olurken? O halde doğru cevabım ne oluyor benim? Tabii ki sizler şu an buzdolabından bir şey alabilirsiniz. Ocağı yakamayız. Kibritle oynamak zaten yanlış bir davranış. Kesinlikle oynamıyoruz. Cevabımız buzdolabından bir şey almak. Bunu yapabiliriz. Evet, geçelim beşinci sorumuza. Soru ne diyor? Hasta ziyaretine gittiğimizde hangisini söyleriz? Bakın çocuklar, burada bir hasta yatıyor ve arkadaşı ne güzel eline ne almış? Çiçek, çiçek almış. Hastaları da ziyaret edin. Hasta ziyareti güzel iştir. Bu çok güzel çocuklar. Şu an koronavirüs nedeniyle hastalarımız varsa da maalesef ziyarete gidemiyoruz. Telefonla onları ziyaret ediyoruz edebildiğimiz kadar. Sizler de telefonla sık sık büyüklerinizi, anneannelerinizi, babaannelerinizi, dedelerinizi, amcamızı, dayımızı, büyüklerimizi sık sık arayalım telefonla, tamam mı çocuklar? Hasta ziyareti güzel. Şimdi hasta ziyaretine gittiğimizde ne söyleriz? Evet çocuklar, hasta ziyaretine gittiğimizde hangisini söyleriz? Hayırlı olsun. Hiç hayırlı olsun der miyiz? Hayır, hasta ziyaretine hayırlı olsun denmez. Peki B, geçmiş olsun. Evet diyebiliriz. C, afiyet olsun. Hasta ziyaretine afiyet olsun denir mi çocuklar? Tabii ki denmez. O halde ne olacak çocuklar cevabım benim? Hasta ziyaretine gittiğim zaman geçmiş olsun deriz tabii ki. Unutmayın, hasta ziyaretine geçmiş olsun deriz. Soru altı. Hangisi yanlış davranıştır? Çocuklar ben şıkkı okuyayım. Siz yanlış mı değil mi söyleyin, tamam mı? Çocukların arabanın arka koltuğunda oturması. Sizce bu doğru mu yanlış mı?
Çocukların arabanın arka koltuğunda oturması. Tabii ki ne çocuklar bu? Doğru bir davranış. Önde oturmak daha bize uygun değil. B. Yeşil ışıkta karşıdan karşıya geçmek. Yeşil ışıkta karşıdan karşıya geçmek doğru bir davranış mı? Tabii ki doğru davranış. Yeşil ışık yanınca karşıdan karşıya geçeriz çocuklar. C'ye geçelim. Otobüs yavaşlayınca inmek. Çocuklar biz otobüs yavaşlayınca mı ineriz, durunca mı? Tabii ki durunca ineriz, yavaşlayınca inmek yanlıştır. Yani cevabım ne olacak çocuklar benim? Elbette C olacak. Yedinci soruya geçelim. Ne diyor? Hangisini tek başına yapman doğru olmaz? Evet çocuklar, tek başına yapman doğru olmaz diyor. Dikkat edelim. Oyuncaklarını toplamak. Sen tek başına oyuncaklarını toplayabilir misin? Elbette toplayabilirsin. Bu doğru olur. Geçelim B'ye. Tırnaklarını kesmek. Sen tek başına tırnaklarını kesebilir misin? Evet, tabii ki kesebilirsin şu oğlum, kızım veya kesebiliriz. Doğru olur. Peki soba yakmak. Tek başımıza bir soba yakabilir miyiz? Hayır, kesinlikle yakamayız. Soba yakmak yanlış oluyor çocuklar. Bizim tek başımıza yapmamız için uygun değil. Çocuklar tabii ki bazılarının sesini duyuyorum. Tırnaklarımı kesebilir, annem kesiyor, babam kesiyor. Tabii ki anneniz kesebilir. İleride daha yapabileceksiniz. Şu an yapabiliriz ama tek başımıza bizim doğru olmayan davranış burada soba yakmak. Geçelim diğer sorumuza çocuklar. Soba yakmak uygun olmaz dedik. sekiz. Arabaya bindiğimizde ilk yapmamız gereken kural nedir? Bakın çocuklar, bu gerçekten hayati önem taşıyan bir kural. Çünkü bunu bazen büyüklerimiz, anne babamız da unutabiliyor. Ben size okulda söylemiştim. Anne babamız bile unutsa bunu onlara hatırlatacağız. A. Emniyet kemeri takmak. Aa evet. Arabaya binince ilk bunu yapabiliriz. B'yi de okuyalım, C'yi de okuyalım çocuklar. Ona göre işaretleyelim. B. Camı açmak. Arabaya binince ilk cam mı açarız çocuklar ilk olarak? Hayır. Bence açmayız değil mi? Hadi arabaya kışın bindiysek camı niye açacağız? C. Dışarıyı izlemek. Arabaya bindiğimizde ilk dışarıyı mı izleriz? Zaten dışarıdan biniyoruz. Biner binmez dışarıyı izlenir miyiz? Çocuklar unutmayın, bu çok önemli. Arabaya ilk bindiğimizde emniyet kemerini takacağız. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Allah korusun. Biz kurallara uyarız. Biz arabamızı çok güzel kullanırız. Ama ya karşıdan gelen insan kurallara uymuyorsa, ya unuttuysa, ya dalgınsa, ya bir işi varsa, o yüzden emniyet kemeri takıyoruz. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi evde uyulması gereken kurallardan biridir? Bakın bir ev, anne baba ve çocuk ne güzel oturmuşlar. Evdeki kurallardan biridir diyor. Okuyalım. A. Eve geç saatte gelmek. Çocuklar eve geç saatte gelmek kural olur mu?
Aferin, olmaz. Yanlış. Evden izinsiz çıkmaz. Aa, böyle iş kural olur mu? Evden izinsiz çıkılır mı çocuklar? Çıkılmaz. Yanlış. Eksi koyuyorum. Eve zamanında gelmek. Elbette bu doğru bir kural. Eve zamanında gelmek. Çocuklar, eve her zaman zamanında gidip zamanında geleceğiz. Özellikle annemiz babamızın sözünden dışarıya asla çıkmayacağız. Anne babamız ne derse mutlu bir şekilde böyle akşam oturacağız. Onları dinleyeceğiz. on. Ne zaman trafik kurallarına uymalıyız? Trafik kurallarına ne zaman uymalıyız? A. Her zaman. B. Okula giderken. C. Taşıt kullanırken. Çocuklar, trafik kurallarına okula giderken mi uyarız? Taşıt kullanırken mi? Her zaman mı? Süpersiniz. Tabii ki çocuklar, kolay bir soruymuş. Trafik kurallarına her zaman uyarız. Sadece okulda, arabada değil. Her zaman uyulur. on bir. Aşağıdakilerden hangisi elektrik çarpmasına neden olabilir? Evet, evimizde veya herhangi bir yerde elektrik çarpmasına. A. Islak elle kablo tutmak. Dıt dıt dıt. Olabilir değil mi? B'ye bakalım. İlaç içmek. İlaç içince elektrik çarpar mı çocuklar? Düşünüyorum bir. İlaç içtim. Dıt, beynim. Beynim elektrik çarpar mı? Çarpmaz. Eksi. Ev içinde koşmak. <laughs> Ya çocuklar, akşama kadar evin içinde mecbur koşacağız. Ne yapacağız? Oraya koşacağız, oraya koşacağız. Atlayıp zıplayacağız. Evin içinde koşunca bize elektrik çarpar mı? Çarpmaz. Ama eğer evin içinde çok koşarsak annemiz babamız bize ne yapabilir? Çarpabilir. <laughs> Harikasınız çocuklar. Beraber gülelim aslanlarım benim. Evet, cevabımız ne oluyor burada? Hemen bakalım. Tabii ki çocuklar, sorumuzun cevabı ne oluyor? Islak elle kablo tutmak. Islak elle hiçbir şekilde kablo, priz, hiçbir şey tutmuyoruz. Allah korusun elektrik çarpabilir bizi. Tamam mı? Şu an parmakların kalktığını görüyorum hemen. Bir şey anlatacak bak orada Sinan, Mehmet, Emire Asaf, Talha, e, Meryem, Mina. Herkes parmak kaldırıyor. Ama şu an söz hakkı vermiyorum çocuklar. Elektrik çarpmasıyla ilgili, ilaç içmekle ilgili, evde koşmakla ilgili anladığım kadarıyla bir sürü anılarınız var. Okul açılınca bunların hepsini dinleyeceğim. Merak etmeyin. Okey? Evet, on iki. Aşağıdakilerden hangisi kaza nedeni değildir? Dıt dıt dıt. Ne diyor çocuklar? Kaza nedeni değildir diyor. Bakalım. A. Şuraya biraz boşaltalım. Çok yakın olmuş. Evet. Tedbirli davranmak. Tedbirli davranmak kaza nedeni değildir. Bence A değil gibi duruyor. Artı atalım. B'ye geçelim çocuklar. Dikkatsizlik. Çocuklar yanlış. Niye? Unutmayın, dikkatsizlik kaza nedenidir. Sen arabayla gidiyorsun. Eğer dikkatsiz davranırsan önüne çıkanı, kırmızı ışığı, önündeki arabayı, yanındaki arabayı görmezsen kaza nedeni olabilir. Dikkatsizlik çok önemli. Bilgisizlik. Bilgisizlik de kaza nedenidir. Neden çocuklar? Adam kırmızı ışık yandığı zaman duracağını bilmezse, bilgisizse, kırmızıda geçmeye çalışırsa kaza olur. O bilgisiz bir adam olur. Ama sizler bilgili, dikkatli çocuklarsınız değil mi çocuklar?
Aslansınız be siz, aslan. Aferin. O zaman ne oluyor cevabımız? Tedbirli davranmak oluyor. Neden? Tedbirli davranırsak Allah'ın izniyle çocuklar bir şey olmaz bize. Tamam mı çocuklar? Tedbiri elden bırakmayacağız. Tamam? Evet. Ne diyor bir? Ne vardı? Bir söz vardı. Eşeğini sağlam kazığa bağlayacaksın değil mi? Evet. Neyse bu sözleri sonra konuşuruz. Geçelim şimdi. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalara neden olmaz? Dıt dıt. Ne diyor? Yaralanmalara neden olmaz. Bazen yaralanıyoruz değil mi çocuklar? Küçük yaralanmalar başımıza gelebiliyor. A. Balkondan sarkmak. Allah korusun balkondan sarkmak yaralanmalara neden olur. B. Doktorun verdiği ilacı içmek. Doktor bana ilaç vermiş. Ben de onu içiyorum. Düşünüyorum çocuklar. Doktor bana ilaç vermiş. O benim yaralanmama sebep olur mu? Evet. Söyle bakayım, olur mu? Tabii ki olmaz, olmaz, olmaz diyor zaten. O zaman cevap bu oluyor. Ama yine de biz C'yi okuyalım. Kesici araçlarla oynamak. Aa, kesici araç, makas, bıçak oynamak benim elimi yaralanmasına neden olabilir. Eksi. O zaman cevabımız ne oluyor çocuklar? Unutmayın. Doktorun verdiği ilacı içmek yaralanmalara sebep olmaz. Bak balkon. Balkondan sarkarsam yaralanırım. on dört. Evet, Kevser Meleğin sorusuna geldik. Polis imdadın telefonu hangisidir? Bakın çocuklar, polis imdadın telefonu. Yukarıda söylemiştik aslında. Bir önceki ders mi söylemiştik? Evet. bir, bir, iki. yüz on iki mi? yüz on mu? yüz elli beş mi? Burada da bir polis arabası var. Win, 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 win diye gidiyor değil mi çocuklar? Evet, polis arabası. Polisleri sinirlendirmeyeceğiz. Üzmeyeceğiz. Kurallara uyacağız çocuklar. Polisin numarası kaçtı? A mı? B mi? C mi? Aferin. Alkışlayın bakayım kendinizi. Hadi bakayım, hadi alkışlayın. Korkmayın, bir şey olmaz. Alkışlayın. Aferin. Tabii ki polisin numarası C'ydi. Unutmamışsınız. Aferin çocuklar. on beş. Yangın çıktığında aşağıdakilerden hangisine haber vermeliyiz? Abo, yangın çıkmış çocuklar. Yangın diyor bak, yangın. Nerede yangın? Gel gel buraya bak, buraya bak, burada bak. Görüyor musun? Yangın yazıyor. Sağa sola bakma. Yangın çıktığında nereye arayacağız? Çocuklar yangın çıktığında diyor A. İtfaiye. İtfaiye arar mıyım? Hmm, ararım diyenler var. Güzel. Polis arar mıyım? Ya çocuklar yangın çıktığında polis yangını nasıl söndürsün? Polisin yangın söndürme tüpü var mı? Yok, olmaz. Jandarmanın var mı? Yok. Jandarmanın arabası var mı? Yangın arabası. Yok, olmaz. O zaman yangın çıktığında ben kimi arıyorum? Unutmayın. Bakın burada da bir yangın çıkmış. Görüyor musunuz fotoğrafta? Evet, yangın çıktığında kim arıyorum? Tabii ki itfaiyeyi arıyorum. Tamam mı? Unutmayın. Evet, soru on altı. İyi gidiyoruz değil mi çocuklar? Tabii ki iyi gidiyoruz. İyi gitmek zorundayız çocuklar. Bakın burada bir yangın çıkmış. Ne güzel itfaiye erleri yangına müdahale edip söndürüyorlar. Çocuklar yangın hiç çıkmasın. Bir yangın bizden uzak dursun. Ee, ama biz de önlemimizi, dikkatimizi alalım. Yangın çıkarsa yangını uzaktan görürsek itfaiyeyi arıyoruz. Soru on altı. Aşağıdaki hangisi yanlıştır? Yanlıştır diyor. Bakalım. Cadde ve sokaklarda oyun oynamamalıyız. Doğru mu?
Doğru. Neden doğru? Bak ne diyor? Oynamamalıyız diyor. Sizden istediğim burayı işte şurayı dikkatli okumanız. Aslanlarım, yavrularım. Eğer sen burayı dikkatli okumazsan cadde ve sokaklarda oyun oynamalıyız. Aa öğretmenim oynamalıyız demiş. Hemen ne yaparsın? A'yı tak işaretlersin. Ve ah sınavdan bir yanlışı yaparsın. O yüzden burayı doğru okuyacağız. Cadde ve sokaklarda oyun oynamamalıyız. Doğru, oynamamalıyız tabii ki. Oynanır mı? Bisikletli yük taşımalıyız. Ya çocuklar, bisiklet nedir? Üzerinde binip gezdiğimiz bisiklettir, araç. Bisikletli yük taşınmaz, yanlış. Trafik polisinin işaretlerine uymalıyız. Tabii ki trafik polisi ne derse uyacağız. Cevabımız ne oluyor burada? Hangisi yanlış oluyor? Aferin, tabii ki bisikletli yük taşımak yanlış çocuklar. on yediye geçelim. Tanımadığımız kişilerin önerileri karşısında hangisini yapmalıyız? Tanımadığımız bir insanla ne yapmalıyız çocuklar? A. Sohbet etmeliyiz, olur mu? Dıt dıt, tanımadıklarımızla sohbet yok. Eksi. Kabul etmeliyiz. Aa, onların önerini kabul mü etmeliyiz çocuklar tanımadığımızın? Dıt dıt, yanlış, kabul etmemeliyiz. Reddetmeliyiz. Evet, işte bu. Kab- tanımadığımız bir insan bize bir şey diyorsa onu reddedeceğiz. Hayır diyeceğiz hemen. Tamam mı çocuklar? Unutmayın. on sekiz. Okula geliş ve gidiş yolunda nokta nokta kurallarına uymalıyız. Çocuklar okula giderken gelirken yolda sınıf kuralı olur mu hiç okulun dışında? Yolda olmaz. Okul kuralı olur mu? Olmaz. Okula giderken, okuldan gelirken ne kural olur? Elbette trafik ve trafik kuralı olur. Buraya trafik yazacağız. Canlarım benim. on dokuz. Karşıdan karşıya geçişte en güvenli yol neresidir? Çok güzel bir soru. İki arabanın ortası. Şimdi ben karşıdan karşıya geçeceğim. Arabaların ortasından geçerken araba kayar, bir şey olur. Arada sıkışabilirim. Gum gidebilirim, Allah korusun. O yüzden iki arabanın ortası güvenli değil. Eksiği koydum. B. Yolun en dar kısmı. Çocuklar yolun en dar kısmı adı üstünde dar zaten. Bir şey olabilir, sıkıntı olur. Güvenli değil. C. Yaya geçidi. Artıya at. Hatta C'yi de hemen işaretle. Neden? Çocuklar unutmayın. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullanıyoruz. Yaya geçidi. Öğretmenim benim evimin yakınlarında yaya geçidi yok. Eğer yaya geçidi yoksa, yakın bir yerlerde yaya geçidi varsa oraya kadar yürüyüp geçeceksin. Lakin yaya geçidi yoksa sağına soluna çok dikkat edip kontrollü bir şekilde geçeceksin mecburen. Okey? yirmi. Aşağıdaki hangisi bilgisayar veya tablet kullanırken dikkat etmemiz gereken kurallardan değildir? Çocuklar şu bilgisayar, şu tablet var ya, ah ah bunlar var ya, teknoloji çok güzel, çok faydalı, çok sağlıklı ama ah bir de kullanırken bir söz dinleseniz, değil mi? Ah dinleseniz, bazılarınız dinleyebiliyorum. Dinleyenleri de tebrik ediyorum. Ama dinlemeyenler de var da onlar da dinleyecek, inanıyorum onlara da. İnancım her zaman var çocuklar. İnanamazsak başaramayız çocuklar. Öncelikle inanacaksınız, unutmayın. yirmi.
Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar veya tablet kullanırken dikkat etmemiz gerekenlerden değildir? A. İstediğimiz oyunları oynayabiliriz. Dıt dur dıt dur dıt dur dıt dur dıt dıt dıt. Çocuklar, istediğimiz oyunları oynayabilir miyiz? Yanlış, oynayamayız. Yaşımıza uygun olan oyunlar var, uygun olmayan oyunlar var. Asla oynayamayız. B. Kurallardan değildir demiş zaten. Evet, bu yanlış zaten. Geçelim diğerlerini yine okuyalım. Dik oturmalıyız. Tabii ki çocuklar, masada otururken, okulda sırada otururken, evde sandalyede otururken dik oturacağız. Sadece tablet, bilgisayar oynarken değil. Onlar oynarken de böyle dimdik oturun. Tamam? Doğru. Çok uzun süre bakmamalıyız. Tabii ki uzun süre bakmamalıyız. Doğru. Cevabım ne oluyor o zaman? A. Bakın ben size ne dedim? Soruyu doğru okuyun dedim. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar veya tablet kullanırken dikkat etmemiz gereken kurallardan değildir? A değil. Eğer sen burayı kurallardandır diye okursan ah gitti bir soru. Böyle böyle bir sürü soru gider. O yüzden çocuklar okumaya dikkat edeceğiz. Lütfen okurken dikkat edeceğiz. Çocuklar testimiz burada bitti. Ama burada ne diyor bak? Senin sorun diyor. Ana bak burada senin bir sorun varmış. Gördün mü? Öğretmenin seni düşünmüş. Sana güzel bir soru hazırlamış. Dur şunu şöyle çekeyim. Siz soruyu rahat görün. Şunu da şöyle çekeyim. Rahat görmeniz için çekiyorum çocuklarım. Şunu da şöyle birazcık büyüteceğim. Bekleyin. Senin sorun ya. İyice gör de güzel yap diye büyütüyorum. Tamam mı? Evet. Senin sorun şuymuş. Ambulans için hangi telefon numarasını ararız? Ne demiş? Cevaplar yoruma. Evet çocuklar. Ambulansa ulaşmak için acil bir durumda kaçı ararız? yüz on iki mi? yüz on mu? yüz elli beş mi? yüz yetmiş yedi mi? yüz seksen iki mi? Hangisini ararız bilmiyoruz. Siz biliyorsunuz. Herkes hangisini ararsa hemen videonun şu altında bak ne var? Beğen, yorum yap, kaydet falan var değil mi? Orada zaten videomuzu güzelce bir beğenin. İzlediniz. Herkes o beğene bir tıklasın. Güzel olmamış mı? Güzel olmuş değil mi sorularımız? Ondan sonra da bu sorunun cevabını yorumlara yazın. Okey, anlaştık? Aslansınız sizler çocuklar, aslan. Çocuklarım sizleri öpüyorum. Hayat Bilgisi testimizin sonuna geldik. Sizleri kocaman kocaman kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi kalın. Hoşça kalın. Kendinizde hoşça ve mutlu kalırken de bol bol kitap okumayı unutmayın. Bay bay.